Sence Şenköy kurtarma ekibiyle çalışmak iyi bir fikir miydi? Daha birkaç saat önce bize inanmıyorlardı.
Haklı sebepleri vardı. Onlarla çalışmanın en iyi şey olmadığı konusunda hemfikirim dostum. Bizim yüzümüzden kimsenin incinmesini istemem. Eminim Poacher bu nehir yatağını takip etmiştir. Ha? Bekle. Bir şey gördüm. Kontrol edeceğim. Poacher buradan geçmiş. Önden gideceğim. Arkamda kal Baki.
Tamam.
İzler burada sona eriyor, baksana.
Hey Mark, orada.
Hı? Ha.
Mağaranın girişinde bir tür tuzak var. Gördün mü?
Bu kesin Poacher'ın işi. Tamam, hazır mısın?
Evet.
Hı?
Ha?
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 Ha.
Aa, zavallı ufaklık. Endişelenme, seni buradan kurtaracağız.
Poacher seni yakalayana dek bekle bizi.
İşte burası.
Geri geldiğini sanmıyorum.
Nereden biliyorsun peki?
Göstereyim. Mağaranın içine bir sensör yerleştirdim.
Böylece Poacher gelince haberimiz olacak.
Vay, gelişmiş teknoloji. Ha? Şşt.
Hedefe az kaldı. Atlamaya hazır olun.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Hı? Hı. Hı. Dur!
Yapabiliyorsan durdur. Burası sis oldu. Hı, hı. Hı, hı. <laughs> Ya.
Yolun sonu. Yardım et Baki.
Mark,
Tabii duruyorum. Şunu alın bakalım. Ha, evet.
Dikkat edin çocuklar.
No. No.
Roy, iyi misiniz?
Bizi merak etme.
No.
Sen Poacher'la ilgilen.
Tamam, Helly, benimle kal.
Tamam. Ha.
Dur Poacher.
Ah, sinir bozucu böcek.
Artık pes et. Dağ kurtarma ekibi de senin peşinde.
O iki acemi mi? Onların hakkından geleli çok oldu. Aynı bu şekilde. <laughs>
Ha. Poli dikkat et. Uçurumun sonuna geliyorsun.
Ah! Ah! Ah!
Sıkı tutun. Yukarı çekeceğim. Artık güvendesin.
Poli iyisin.
Evet, Bucky sayesinde.
Siz olmasaydınız Poli uçurumdan uçacaktı.
Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Önemli değil. Şimdi Poli.
Poacher.
Ha, kim o? Evet, neredesin?
Tam arkandayım.
Hı? Hı?
Pes et Poacher.
Bırak beni.
Uzun zaman oldu Poacher.
Ee, masum hayvanlara zarar veriyorsun. Senin bile bu kadar alçalacağını düşünemezdim.
Ah, bu zavallı iplerle beni tutabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Biz uçurumun alt tarafına gidelim.
Tamam, yukarısı da bizim. Gidelim.
Aa, arkadaşlar acele edin.
Mark, Bucky çabuk olun. Merak etme.
Galiba yere çakılacağım.
Dayan dostum. Düşmene asla izin vermeyeceğiz. Güven bize.
Helly, biz burayı hallederiz. Sen git Kerry'e yardım et.
Tamam. Hazır Kerry.
Tamam, çekiyorum.
Trino'nun hayatını kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun.
Bir şey değil. İyi olmana çok sevindik.
Mark, Bucky, sizin yardımınız olmadan bunu başaramazdık.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Artık daha fazla geç kalmadan törene gitsek çok iyi olur.
Arkadaşlarınızdan birinin sizi almaya geleceğini söylememiş miydiniz?
Evet, işte geldi. En iyi yük taşıma uçağı işte bu.
Aa! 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 Harika.
Merhaba millet, ben Kerry.
Tanıştığımıza memnun olduk Kerry.
Hakkınızda çok şey duydum. Arkadaşlarıma yardım ettiğiniz için teşekkürler.
Rica ederiz.
Çok kalamayacağım çünkü yolumuz uzun.
Önemli değil. Vaktiniz olduğunda yine gelmelisiniz.
Kesinlikle. Eğer herhangi bir konuda yardıma ihtiyacınız olursa asla bizi aramaya çekinmeyin.
Teşekkürler. Siz de öyle.
Tamam, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Yakında görüşürüz Şenköy Kurtarma ekibi.
Güle güle. Teşekkürler.
Elbette. Bize koordinatları gönderirseniz hemen oraya gideriz.
Sağ ol Mark.
Kerry, hızımızı arttırabilir misin?
Elbette. Herkes sıkı tutunsun. Tam hıza geçiyoruz.
Artık daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum.
Arkadaşlarımız yolda. Biraz daha dayan.
Hedefe az kaldı. Atlamaya hazır olun.
Anlaşıldı.
Merak etme.
Galiba yere çakılacağım.
Dayan dostum. Düşmene asla izin vermeyeceğiz. Güven bize.
Heli, biz burayı hallederiz. Sen git Kerry'e yardım et.
Tamam. Hazır Kerry.
Tamam, çekiyorum.
Trino'nun hayatını kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun.
Bir şey değil. İyi olmana çok sevindik.
Mark, Bucky, sizin yardımınız olmadan bunu başaramazdık.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Artık daha fazla geç kalmadan törene gitsek çok iyi olur.
Artık gitmemiz gerekiyor çünkü önümüzde uzun bir yol var.
Ama daha yeni geldiniz. Biraz daha kalamaz mısınız lütfen?
İsterdik.
İsterdik.
Ama ileride mutlaka tekrar karşılaşacağımızdan eminim.
Pekala, kendinize iyi bakın. Yakında görüşmek üzere.
Güle güle.